Tüm basın mensubu arkadaşlarımızın çalışan, çalışan gazeteciler günü kutlu olsun. Ve aynı zamanda bugün de Regaib Kandili, kandilinizin de mübarek olmasını temenni ediyorum. Toplantımızı akşam yapacaktık ama Regaib Kandili'nden dolayı öyle yapmaya karar verdik. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını şimdiden temenni ediyorum. Tabii uzun bir sunum hazırlamıştık ama siz de toplantıdan toplantıya katılıyorsunuz. Biraz da sıkıcı oluyor kanaatiyle sunumu biraz kısa tutup e, sohbet tarzında daha sonra sizlerle beraber devam etmek isteriz. Ben kısaca beş altı konu başlığı altında neler olduğunu, bir takım konularda ve organize sanayi bölgeler noktasında ve TUSAŞ'la ilgili bilgileri size aktarıp ve sonunda da sizlerle sohbet ortamına geçmek istiyoruz. Biliyorsunuz ki deprem bölgesinde iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılı ihracat rakamları belli oldu ve yaklaşık Kahramanmaraş'ımızda yüzde otuzluk ihracat rakamlarımızda bir düşüş var ve genele de baktığımız zaman yüzde on birlik deprem bölgelerinde, yani on bir ilin toplamında da yüzde on birlik bir ihracat rakamlarımızda düşüş oldu. Kahramanmaraş'ın ihracatı da bir milyar doların az üzerinde, yani bir milyar dolar yirmi milyon civarında da bir ihracat gerçekleştirmiş olduk bu deprem etkilerinden dolayı. Biliyorsunuz ki bizim iki bin yirmi iki ihracat yılı rakamlarımız bir nokta dört milyar dolar, yani bir buçuk milyar dolara yakın bir ihracat gerçekleştirmiştik. Ama yüzde otuzluk bir düşüşle ve e, Ağustos ayında da sizlere söylediğim gibi bir milyar dolarlık bir ihracat rakamıyla da iki bin yirmi üç yılını kapatmış olduk. Tabii depremin etkileri, toparlanma süreçleri hızla şehrimizde devam etmekte. Savunma sanayi noktası biliyorsunuz ki şu an Kahramanmaraş'ımızın çok ciddi gündeminde ve altı Şubat'tan itibaren, altı Şubat depreminden sonra Cumhurbaşkanlığımızın ve hükümetimiz, hükümetimizin bu konuyla alakalı bir tasarrufu olmuştu. Deprem bölgelerindeki yatırımla alakalı. Kahramanmaraş'ta bu kümelenme noktasında TUSAŞ bizim şehrimize düştü. Ve Mart ayından itibaren yaptığımız çalışmalar neticesinde Türkoğlu Organize Sanayi Bölgesi'nde TUSAŞ'ın faaliyetine başlatmış olduk. Tabii TUSAŞ çok önemli bir konu ve çok ciddi de gelişmelerimiz var. Ama bunların detaylarından size biraz bahsettikten sonra aslında çok daha geniş katılımlı bir toplantıyı hem milletvekillerimizle hem TUSAŞ Başkanımızla hem de Savunma Sanayi Başkanımızla bir toplantı yapıp şehrimizde konunun detaylarını hep birlikte basın mensubu arkadaşlarımızla da paylaşmak istiyoruz.
TUSAŞ, Kahramanmaraş'taki Türkoğlu Organize Sanayi Bölgesi'ndeki yatırımında faaliyetine belli bir noktada başlamış oldu ve deneme üretimleri de şu an devam ediyor. Biliyorsunuz ki Sanayi Bakanlığımız ve yine Ticaret ve Sanayi Odamızın işbirliğiyle savunma sanayi noktasında bir kümelenme oluşturduk. Artık şehrimiz biliyorsunuz ki hem tekstil noktasında çok ileri bir safhadaydı hem de çelik mutfak eşyaları noktasında Kahramanmaraş'ın iki öncü sektörü var. Bu sektörlerin dışında da Kahramanmaraş savunma sanayine şu an çok ilgi duyan ve birçok da yan kuruluşun savunma sanayine üretim yapmak için hazırlık yaptığı bir şehir haline geldi. Bu kümelenme noktasında seksen beş firmamız şu an bize müracaat etti ve savunma sanayine yan tedarikçi olarak katılmak istiyor. Biz bunların toplantılarını yapıyoruz. Hem TUSAŞ heyetimizle hem buradaki bu kümelenmeye katılan firmalarımızla savunma sanayine nasıl aramalı üretebiliriz, nasıl bir yatırım yapabiliriz, bunlarla alakalı çok ciddi çalışmalarımız devam etmekte. Ve az önce de bahsettiğim gibi ilk deneme üretimi şu an Türkoğlu Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyetine başlamış durumda. Sizlerle de bir gün inşallah bu tesisimizi de bir ziyaret edip neler yapıldığını sizlere de anlatmak istiyoruz. Ve en son bundan on gün önce milletvekillerimizle beraber ve buradaki bir takım işen, insanlarımızla beraber TUSAŞ'ta bir toplantı gerçekleştirdik ve Kahramanmaraş'a yapılacak olan büyük yatırımın detaylarını, ne şekilde yapılacağını ve ne şekilde hisse dağılımı yapılacağı gibi konularda hemen hemen görüş birliğine vardık ve bu noktada şu an Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası şirketi kurmak üzere yüzde otuzu TUSAŞ'ın, yüzde yetmişi de Kahramanmaraş'taki iş dünyası, yani buna herkes katılabilecek. Bu oranları biz belirliyoruz. Şurada yanlış bir algı oluşmasın. Bu tamamıyla sizlerin huzurunda açıklanacak ve tüm Kahramanmaraş halkına deklare edilecek. Savunma sanayi şirketine nasıl ortak olunabileceği, hisse oranlarının ne olabileceği, en düşük hissenin ne kadardan başlayacağı gibi konular dediğim gibi milletvekillerimizle beraber yapacağımız ortak toplantıda kamuoyuna arz edilecek. Bundan herkesin bilgisi olacak, basın mensuplarımız da dahil olmak üzere. Çünkü biz bu yatırımı şehre yaymak istiyoruz ve şehrin tüm iş dünyasına yaymak istiyoruz. Burada yatırımcı olmak isteyen ve TUSAŞ'la gerçekleştireceğimiz bu savunma sanayi şirketine ortak olmak isteyen herkesten ön taleplerini alıp bunları da sizlere de arz edeceğiz.
Biliyorsunuz ki Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası depremin ilk anından itibaren çok ciddi bir inisiyatif alarak elinden geldiği kadarıyla hem kendi alanıyla alakalı, ticaretle alakalı, iş dünyasının ayağa kaldırılmasıyla alakalı ve şehrimizde neler yapılabileceğiyle alakalı çok ciddi çalışmalar yapıyor ve halen de yapmaya devam etmekte. Bunlardan bir tanesi bu U N D P programı kapsamında iki yüz elli yedi kadın işverenimize bir hibe dağıtımı gerçekleştirdik. Ve ikinci fazını şu an açtık ve burada da yaklaşık beş yüz otuz işletmemize yakında otuz milyon T L'ye yakın bir hibe desteği dağıtımına başlıyoruz ikinci fazında ve bununla beraber de şehrimize U N D P kapsamında elli bir milyon T L'lik bir hibeyi kazandırmış olduk. Tabii bunlar kolay olmuyor arkadaşlar. Çok ciddi görüşmeler gerçekleştiriliyor. Burada belki bir birçok arkadaşımız da bu U N D P hibelerinden faydalanmıştır. Ciddi testlerden geçiriliyor ve tamamıyla U N D P'nin belirlemiş olduğu, bizim de katılımcı olduğumuz kriterler bazında bu hibeler hak sahiplerine dağıtılıyor. Ve küçük sanayi sitemiz, biliyorsunuz ki bizde birazdan bahsedeceğim altı tane büyük organize sanayi bölgemiz var. Onun haricinde de Kahramanmaraş'ta küçük sanayi sitelerimiz var. Bununla beraber küçük sanayi sitemizde de yerinde dönüşüm projeleri başlamış durumda ve yaklaşık hemen hemen burada iki bin beş yüz iş yeri bulunan küçük sanayi sitemizde, detaylarını da birazdan anlatacağım. bin iki yüz iş yerimiz ağır hasarlı ve yıkık durumdaydı. Ama şu an Sanayi Bakanlığımızla yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde yerinde dönüşüm projeleri en azından küçük sanayi sitemizde başlamış oldu. Ve Erkenez Organize Sanayi Bölgesi'nden bahsetmek istiyorum. Burada ara ara konu başlıklarını aldım. Sunum çok uzun olduğu için sizin de vaktinizi ben fazla almak istemiyorum. Ama önemli noktalarda değinip daha sonra da sohbet tarzında programımıza devam edelim istedik. Erkenez Organize Sanayi Bölgesi üç organizeden oluşmaktaydı. Erkenez, Türkoğlu iki ve Aksu Organize Sanayi Bölgesi. Biz bunu Erkenez Organize Sanayi Bölgesi olarak şu an tek çatı altında topladık ve Türkiye'nin on ikinci Büyük Organize Sanayi Bölgesi oldu Erkenez Organize Sanayi Bölgesi. Yaklaşık yedi yüz altı firmamızın bulunduğu ve ciddi de büyüklüğe sahip bir organize sanayi bölgesi. Bunu tek çatı altında toplamamızın tabii ki en büyük nedenlerinden bir tanesi burada yapılacak olan arıtma tesisinin daha kontrollü bir şekilde ve tek elden yürütülmesiydi. Şu an Erkenez Organize Sanayi Bölgemizin hem yönetimi hem de müteşebbisi en büyük çalıştığı nokta artık arıtma tesisinin nereye yapılacağı ve hızlı bir şekilde de projelendirme safhasına geçildi ve ciddi manada da şehrimize bir büyük bir şekilde bu organize sanayi bölgelerinin tamamının gelen atığı temizleyecek şekilde atık suyla alakalı ciddi çalışmalarımız şu an devam ediyor.
Ve Kahramanmaraş'taki işletmelerimizin dağılımına baktığımız zaman hem büyük firmalarımız hem küçük firmalarımız hem de mikro ölçekli birçok firmalarımızın bulunduğunu sizler de görüyorsunuz. Ve dağılımına baktığımız zaman yine tekstil ve aşağı yukarı metal mutfak eşyaları Kahramanmaraş'ta ön plana çıkmakta. Ve az önce dediğim gibi şu an Kahramanmaraş'ımızda altı tane organize sanayi bölgesi var arkadaşlar. Kahramanmaraş Organize Sanayi Bölgesi, yani Kavlaklı dediğimiz ve bin dokuz yüz yetmiş altı yılından itibaren çalışmalarına başlamış ve şu an tamamıyla yüzde yüz doluluk oranına ulaşmış ve Kahramanmaraş'ın ilk organize sanayi bölgesi, Kavlaklı Organize Sanayi Bölgesi dediğimiz alan. E, Türkoğlu Organize Sanayi Bölgesi şu an yatırımını tamamlamış, hemen hemen yüzde doksan doluluk oranına ulaşmış bir organize sanayi bölgemiz. Elbistan Organize Sanayi Bölgemizde çalışmalar devam ediyor. Erkenez Organize Sanayi Bölgesi'ni az önce anlattım. Özel yasayla kurulmuş ve Türkiye'nin on ikinci Organize Sanayi Bölgesi büyüklük bakımından. Tekstil İhtisas Organize Sanayi Bölgemiz şu an yatırım aşamasında ve yatırımları, altyapı yatırımları hızla devam ediyor. Birazdan kısaca değineceğim. Ve Kahramanmaraş Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgesi dediğimiz alanda da şu an imar planları, çalışmaları başlamış durumda. Yani şu an Kahramanmaraş'ımızda faal ve faaliyete geçmekte, geçmek üzere olan altı tane organize sanayi bölgemiz var. Ve Tekstil Organize Sanayi Bölgemiz iki bin sekiz yılında çalışmalara başlatılmış ve iki bin on altı yılında tüzel kişiliğine ulaşmış bir organize sanayi bölgesi. Ve burada geçen yıl, yani geçen yılın sonuna doğru biz Sanayi Bakanlığımız tarafından altyapı projelerini ve altyapı yapım işini, ihalesini yaptırmış olduk. Ve şu anda da altyapımızın yüzde yetmişi tamamlanmış durumda. Dün de bir heyetimizle gezi düzenledik. Yani aşağı yukarı bitmek ve tamamlanmak üzere. Bu yılın sonu itibariyle, yani iki bin yirmi dört yılının sonu itibariyle altyapı çalışmaları tamamlanmış ve hızlıca da yatırımcının bir an önce yatırım yapması için, faaliyete geçmesi için hazır hale getirilecek. Yine Gıda Organize Sanayi Bölgemizde hem arazi çalışmaları hem de yerle alakalı bir takım düzenlemeler başlamış durumda. Ve bunun haricinde Kahramanmaraş'ta da küçük sanayi siteleri dediğimiz yaklaşık on iki tane de ilçelerimizle beraber küçük sanayi sitemiz mevcut.
Ve bunlarda da hem tamamlanmış hem de yapımı devam eden hem de depremden sonra hızlıca ihalesi tamamlamış küçük sanayi sitelerimiz mevcut. En son ihalesi yapılan bu Karacasu bölgesinde ahşap işleri ihtisas sanayi bölgesi hızla inşaat faaliyetleri başlamış durumda. Belki sizler de bölgeye gittiyseniz görmüşsünüzdür. Ahşap işleriyle alakalı yaklaşık bir buçuk katrilyon lira eski parayla ihalesi tamamlandı ve bununla alakalı da yapım işi hızlı bir şekilde devam etmekte. Yine Pazarcık Küçük Sanayi Sitemizde yapım çalışmaları devam etmekte ve Türkoğlu Sanayi Sitemiz bu Kılılı mevkiinde şu an inşaatı başlamış ve fiziki gerçekleşmesi de yüzde otuz seviyesinde. Ve yine küçük sanayi sitemizin içerisinde etap etap daha önceden başlamış, bir kısmı Sanayi Bakanlığı uhdesinde, bir kısmı da oradaki e, kooperatiflerin uhdesinde olan sanayi sitemizde çalışmalar devam etmekte. Tabii bunlar depremden sonra bir kısmı orta hasarlı hale geldiği için şu an Sanayi Bakanlığımızın uhdesinde de bu projeler tamamlanmış ve yine güçlendirme çalışmaları da Sanayi Bakanlığımız tarafından yapılıp bir an önce oradaki iş yeri sahiplerine de bunlar teslim edilecek. Ve merkez sanayi sitemizde yine etap etap, biliyorsunuz ki bu merkez sanayi sitemiz çok eski bir sanayi sitesi. Yani bin dokuz yüz seksenli yıllardan başlayan ve etap etap yapılmış, hem doksanlı yıllarda hem iki binli yıllarda ilavelerle devam etmiş. Aslında ekonomik ömrünü de belli bir noktada tamamlamış sanayi sitemiz. Ama mümkün mertebe bu yerinde dönüşümle beraber yapılan jeolojik etütler neticesinde yerinde dönüşümle beraber buradaki esnafımızın da sorununu belli bir noktada gidermeye çalışıyoruz. Burada hem kooperatifimiz ve kooperatiflerimiz hızlı bir şekilde çalışıyor, hem de bizler de bunlara yardımcı olma noktasında görüşmeleri beraber gerçekleştiriyoruz ve ciddi de mesafeler kat ettik. Ve Kahramanmaraş'ta bin dokuz yüz yetmiş altı yılından itibaren bugüne kadar, yani depremden öncesine kadar yaklaşık yirmi yedi bin hektarlık sanayi alanımız mevcuttu. Fakat daha sonra depremden sonra bizim ilan ettirdiğimiz organize sanayi bölgelerinin toplamı yirmi bin hektar. Yani yaklaşık otuz yılda kırk yılda ilan edilmiş organize sanayi bölgelerinden fazlasını biz dört beş ay içerisinde Cumhurbaşkanlığı kararnamemizle yaklaşık yirmi bin hektar olarak sanayi bölgesi ilan ettirmiş durumdayız.
Ben kısaca, bazen de bu çok gündem teşkil ediyor. Buradaki hem tekstil organize sanayi bölgesi hem daha sonra Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle ilan edilen sanayi bölgeleriyle alakalı size bir bilgi aktarıp sunumumu sonlandırmak istiyorum. Bu ekranda kırmızı olarak gördüğünüz bölge iki bin on altı yılında kurulmuş, yani çalışmaları iki bin sekiz yılında başlamış ve iki bin on altı yılında kurulmuş Tekstil İhtisas Organize Sanayi Bölgesi. Dediğim gibi bunun altyapı çalışmaları tamamlanmak üzere ve hemen hemen bitirilmiş bir vaziyette. Şimdi tekstil ihtisas bazen çok soru geldi. İşte niye parseller yüzer dönümden başlıyor? Niye işte sadece burada sanayicilere yer verilmiş? Gibi bazen eleştirilere de tabi kalıyoruz. Şimdi burada şunu bir izah etmemiz lazım. Bu tekstil ihtisasa müracaat edildiği zaman Kahramanmaraş'ta Kavlaklı'da doluluk oranı yüzde yetmiş, e, Türkoğlu Organize Sanayi Bölgesi ilan edilmiş, doluluk oranı yüzde yirmi. Şimdi Sanayi Bakanlığı bir yerde organize sanayi bölgesi ilan edeceği zaman şehri bir, bir bütün olarak görüyor. Diyor ki sizin Elbistan'da daha bir organize sanayi bölgeniz var. Daha hiçbir çalışma ve faaliyet olmamış. E, Türkoğlu'nda doluluk oranınız yüzde yirmi. E, bin dokuz yüz yetmiş altı yılından bu yana devreye almış olduğunuz Kavlaklı Organize Sanayi Bölgenizde bile doluluk oranınız yüzde seksen. Siz bizde niye organize sanayi bölgesi kurulması için bir talepte bulunuyorsunuz? Dolayısıyla ben size burada organize sanayi bölgesi kurulmasıyla alakalı herhangi bir müsaade edemeyiz. Ancak ihtisas organize sanayi bölgeleri bu kanun kapsamı dışında. Yani bugün adı tekstil değil, kuyumculuk organize sanayi bölgesi de olsa, metal organize sanayi bölgesi de olsa ihtisas olarak bunlar bu kanun kapsamı dışında. O zamanki yöneticilerimiz demiş ki o zaman biz tekstil olarak bir ihtisas organize sanayi bölgesi kurmak istiyoruz. Dolayısıyla buna müsaade alınmış ve iki bin on altı yılından bu yana ilk tüzel kişiliğine kavuşmuş Tekstil İhtisas Organize Sanayi Bölgesi. Burada yatırım yapılacak alanla alakalı tabii ki her sektörün arsa ihtiyacı, her sektörün kendine göre ihtiyacı çok farklı durumda. Bugün bir iplik tesisi olsun ve diğer tekstille alakalı yatırımlar olsun, artık yeni makine türevlerine göre, son gelişmiş teknolojiye göre yaklaşık iki yüz metre, üç yüz metre uzunluğunda makinalar var. Bugün bir iplik makinesi yüz on metreden başlıyor, arka harman hallaç bölümünü saymıyorum, ciddi bir uzunluğa sahip. Dolayısıyla parsel büyüklükleri, parselin eni boyu ve yapılacak yatırımın şekline göre organize sanayi bölgelerinde imar planları belirlenir.
Dolayısıyla burası da tekstil ihtisas organize sanayi bölgesi olarak kurulduğu için ve tekstil yatırımları yapılacağı için buradaki parsel büyüklüklerinin tamamı bunlara göre planlanmış. Dolayısıyla burada yatırım yapacak insanların bir sefer tekstille alakalı bir iştigalinin olması gerekiyor. Yani bu karar bugün alınmış değil. Yani iki bin sekiz yılından bu yana başlamış ve süreci devam eden ve iki bin on altı yılında da tüzel, tüzel kişiliğine kavuşmuş. Yani bundan sekiz yıl önce bu kararlar verilmiş ve bunun üzerine çalışmalar yapılmış. Şimdi diğer bölgeye gelince, bak burada görmüş olduğunuz hem yeşil hem açık mavi ve ile gösterilen alan Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle yaklaşık on dokuz bin dönüm alan organize sanayi bölgesi. Yani sanayi alanı ilan edildi. Daha bunlarla alakalı şöyle bir yanlış algıya kimse girmesin. Bunlar bizim uhdemize geçmiş değil. Bunlar dağıtılmış değil. Daha Sanayi Bakanlığı burada prosedürleri belirliyor. Sanayi alanı ilan edildi ama burada küçük sanayi sitesine ne kadar yer ayrılacak? Diğer burada müracaat eden diğer imalatlara ve üretimlere ne kadar yer ayrılacak? Bunlarla alakalı bunlar şu an tamamıyla Sanayi Bakanlığı'nın uhdesinde ve şu an bu çalışmayı biz çok hızlı bir şekilde takip ediyoruz ama bu parsellerin hiçbiri bizim uhdemizde değil. Ancak Sanayi Bakanlığımız usul ve esasları belirt-, belirledikten sonra bunların dağıtımları yapılacak, bunların imar planları yapılacak. Bu çalışmalar hızla devam ettiği için yani bu parsellerle alakalı şu an hiçbir dağıtım yapılmadı. Hiçbir talep, tamam bize arada bir talep geliyor ama daha bunların usul ve esaslarıyla alakalı yöntem bakanlığımız tarafından açıklanmadı. Yani tekstil ihtisas o kırmızı alanda gösterdiğimiz alanın dışında diğer alanların tamamı sanayi alanı olarak şu an bakanlığımızın uhdesinde ve bizlerle alakalı da ortak çalışma içerisinde yürütüyoruz. Ama bunlarla alakalı bir dağıtım gerçekleşmedi. Ara ara biz bazen duyuyoruz. İşte yok diğer sanayiciler buralara aldı. İşte kimi üç yüz dönüm aldı, kimi dört yüz dönüm aldı, yok beş yüz dönüm aldı. Bu alanlar bitti. Hayır. Şu an hiç öyle bir şey yok. Bunlar tamamıyla resmi işlemler ve bakanlığın muhtesinde şu an kararnameyle ilan edilen sanayi alanlarının hiçbirinin devri Kahramanmaraş'ta ne bize ne de bir sanayi bölgesine devredilmiş değil. Tamamıyla Sanayi Bakanlığı'nın uhdesinde ve o çalışmalar tamamlandıktan sonra sizlerin de bilgisi olacak şekilde bu dağıtımlar, bu müracaatlar değerlendirilecek. Ben bu konuya da bir açıklık getirmek istedim.